Bugün 31 Mayıs 2020 Pazar, Güneş günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, günün ilk saatlerinde Balık Burcu'ndaki Neptün'le karşıt açı yapacak. Sezgilerimiz güçlenirken uyku ihtiyacımız da artabilir. Maneviyata daha fazla çekilebiliriz. Sabah saatlerinde Ay, Oğlak Burcu'ndaki Plüton'la üçgen görünüm yapacak. Kendimizi güçlü ve güvende hissedebiliriz ve bunu sağlayacak koşullar oluşabilir. Ortamlarımızdaki detay gerektiren konularla ilgilenebilir, düzenlemeler, hesap işleri, bütçe ayarlamaları yapabilir, doğa, bahçe, toprak ve üretimle ilgilenebiliriz. Başak Burcu'ndaki Ay, öğlen Oğlak Burcu'ndaki Jüpiter'le yaptığı üçgen görünümün ardından 12.16'da boşluğa girecek. İyimserliğimizin yükseleceği öğle saatlerinde kişisel keyif ve konfor alanlarına da yönelebiliriz. Maddi manevi bazı şanslarla karşılaşmamız, elimizdeki olanakları verimli değerlendirmemiz mümkün. Ay öğleden sonra 17.37'de Terazi burcuna geçecek. Önümüzdeki iki gün Terazi burcunda ilerleyecek olan Ay, ilişkiler, ortaklıklar, eşitlik, adalet, diplomasi gibi kavramları gündemimize daha fazla taşıyabilir. Akşam saatlerinden itibaren sosyal yaşam hareketlenebilir ve özel ilişkilerimiz de daha öncelikli hale gelebilir.